Ee, İsrail'in N on iki kanalından yapılan bir e, haber, bir açıklama. Diyor ki bu televizyon, İsrail serbest bırakılacak rehinelerin isimlerini aldı. Ateşkes karşıtı İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir da istifa etti. Sıcak not bu. Bir kez daha söyleyeyim.
Evet, zaten açıklamıştı.
Evet, televizyon, Kanal on iki, on iki televizyonu İsrail serbest bırakılacak rehinelerin isimlerini aldı. Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir da istifa etti. Bu da sıcak bir gelişme. Bu istifayı nasıl değerlendirmek lazım?
İstifa edeceğini zaten açıklamıştı. Kendi seçmenine, kamuoyuna mesaj veriyor ve bu ateşkes, rehine takası uzlaşmasını e, Ben Gvir e, şöyle yorumluyor. Yani İsrail'in teslim olması olarak yorumluyor. Fakat e, buna rağmen e, Knesset'te, parlamentoda hükümet lehine olan e, desteği devam edecek. Yani kendisi bakanlıktan ayrılacak, ayrılıyor, ayrılmış olmasına rağmen e, kabineden tamamen desteğini çekmeyecek.
Hı hı.
E, şimdi deminki konuya tekrar dönecek olursak iki devletli çözüm bundan sonra gündeme gelebilir mi? Yani henüz daha bunları konuşmak için çok erken, fakat e, eğer Trump hükümetinin desteği burada bir uzlaşı, bir barış tesis edilmesi yönünde devam ederse, İsrail üzerinde kesif bir baskı oluşturabilirse yarın görevi üstlenecek olan Trump hükümeti pekala bin dokuz yüz doksanlara dönmek, dönmek söz konusu olabilir.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksanlarda e, İsrail-Filistin barış süreci hızlı biçimde e, devreye girmişti. bin dokuz yüz doksan bir Madrid'deki müzakereler, doksan üçte Oslo Anlaşması ve doksan beşte Gazze Eriha Anlaşması'yla e, gelecekte Filistin devletine dönüşmesi öngörülen e, Özerk Filistin yönetimi tesis edilmişti. Bunun başkentinin e, Kudüs olup olmayacağı müzakerelerle şekillenecekti. Beş yıl sürecekti bu müzakereler. Fakat süreç akamete uğradı. Bu anlaşmayı İsrail adına imzalayan İşçi Partisi Başkanı Yitzhak e, Rabin bin dokuz yüz doksan altıda e, davaya ihanet ettiği tırnak içinde suçlamasıyla fanatik bir Yahudi tarafından katledildi. Barış süreci sonradan e, Sovyet coğrafyasından bir milyon Yahudi göçtü.
Evet.
Bunlar radikal partileri, işte bunların çatı örgütü, Likud'u ve diğer aşırı partileri destekledikleri için e, son yirmi yılda İsrail siyasetine hep barış karşıtları damga vurdu. Bu yolun açılmış e, olma ihtimali güçlü. Fakat işte Trump acaba burada bir inisiyatif e, kullanabilecek mi? E, bunu e, uygulamada göreceğiz.
Hı hı. Evet, peki. Sayın Gümüş, siz ne dersiniz? Ee, Serbest bırakılacak rehinelerin isimlerini aldı diyor Kanal on iki televizyonu.
Evet.
Ee, ve Ulusal Güvenlik Bakanı'nın da beklendiği üzere istifası gerçekleşti.
Evet.
Şimdi tabii hani ister istemez insan şöyle bir buruk bir ifadede kullanıyor. Yani şimdi şu listeyi bir buçuk saat önce verseydiniz de bu dokuz kişi ölmeseydi. Ya da İsrail ya biraz daha bekleseydin de şu dokuz kişi hayatını kaybetmeseydi bu pazar günü daha keyifli, daha güzel olmaz mıydı?
Ya kesinlikle tabii ki yani bu idealize edilmiş bir şey. Yani keşke e, o dokuz kişi ölmeseydi ve bu ateşkes devreye girseydi. Ama bunu bahane ederek İsrail'in ateşkesi sanki çıkmaza girmiş gibi hemen bombalamaya başlaması ve dokuz kişiyi katletmesi hakikaten yani kabul edilebilir bir durum değil. Yani Hamas da yani bu liste konusunda nasıl bir gecikme yaşadığını ben bilmiyorum. Yani bunların e, yani isimleri belli mi, yerleri belli mi veyahut da işte bunların tespiti zor bir şey mi? Bunu şimdi bir şey söyleyemeyeceğim. Yani sonuç itibariyle o dediğiniz de doğru.
Evet.
Keşke bu listeyi daha önce verseydiniz ama anlaşmaya göre bu liste aslında Mısır'da verilecekti. Yani anlaşmanın metnine göre bu şekilde yapılacaktı veya konuşulan, tam bilmiyorum, metnini tam görmediğim için bu şekilde verilecekti. Şimdi e, tabii ki beklenen oldu. Sonuçta e, bu Tevratçı partiler dediğimiz aşırı sağcı partiler, Ben Gvir Ulusal Güvenlik Bakanı'ydı. Bu da istifa etti beklenen üzerine. Çünkü kendisi zaten istifa edeceğini söyledi. E, ama e, evet destek vermeye devam edecektir. Netanyahu'nun burada yapmak istediği şey kendi bu aşırı sağcı, Tevratçı partilerin tabanına mesaj vermek. Bakın ben son ana kadar direndim. Bakın ben son ana kadar adam öldürmeye devam ettim. Bakın ben insanları katletmeye devam ettim şeklinde bir mesajı. Oradaki insanlar çünkü katliamdan isim besleniyorlar. Bu aşırı sağcı, Tevratçı partiler var ya, hani Ben Gvirciler, Smotriçler bilmem ne. Yani bunların hepsi zaten İsrail'deki bu e, savaş yanlısı olan ve Gazze'yi tamamen yok etmek isteyen, Filistin'i tamamen yok etmeye çalışan partiler. Bunların e, bunları da bir, bir, şekilde, bir şekilde karşılamak için e, Netanyahu ben son ana kadar direndim diyebilmek için böyle bir şey. Eğer ateşkesin tamamen, yani bu aslında istifa etmesi bile ateşkesin devreye gireceğini gösteriyor bize. O şekilde yani bize böyle bir yol haritası veriyor. Ama eğer böyle bir şey devreye girmezse, ateşkes olmazsa o zaman çok büyük sorun, şu anlamda çok büyük sorun, bu ateşkesin sahibi Amerika. Yani Hı. Amerika Sayın Cumhurbaşkanı'nın ayağına kadar gelip Hamas'ı masaya çek diyen, Hamas'ı masaya getir diyen bir Dışişleri Bakanı'nı gördük. Değil mi? Üç gün önce bu şekilde bir açıklama yaptı.
Sayın Gümüş, güzel bir haber. Bir yandan da şimdi yardımlar sivillere ulaşmaya başlamış.
Evet.
Sıcak bir bilgi. Bunu da ifade etmiş olalım.
Güzel, yani zaten açılacaktı. Demek ki ateşkes de devre, devreye girmeye başladı yavaş yavaş. Yani sonuç itibariyle eğer bu şekilde ateşkesin tamamen yok olması demek, yani ilk devre ilk devresinin üç devreli olacak ya, üç devresi, birinci devresinin e, olmaması demek, e, ikinci, üçüncü de olmaması anlamına geliyor. E, bu çok büyük sorun olurdu. Ama e, gördüğümüz kadarıyla evet bu devreye giriyor ve e, bugün inşallah e, bu daha barışçıl bir gün göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Ee, Sayın Ülger, e, tabii Trump'ın e, bölge için planları, kafasından geçenler, e, dosyasındaki notları herhalde yarından sonra biz net olarak görmeye başlayacağız ama sizin öngörünüz nedir? E, şimdi bir röportajda diyor ki Netanyahu, sıcak bir haber bu da, e, Trump bana ne gerekiyorsa onu yapmaya devam et dedi. Yani şimdi Netanyahu'nun ne yapma gerekiyorsadan anlayacağı ben öldürmeye devam ederim gibi bir sonuç olur. Ee, artık bu kırılma anı gerçekleşti, gerçekleşiyor diyebilir miyiz? Trump'la yeni bir e, Gazze süreci başlayacak diyebilir miyiz? Yoksa işte bekleyeceğiz, bu üç aşamalı süreç bittikten sonra nasıl bir e, sayfa açılacak onu mu göreceğiz?
Şimdi Trump tabii iki bin on yedi iki bin yirmi bir döneminde de başkanlık görevini yaptı. Yarın işte ikinci defa başkanlık görevini üstlenecek. İsrail'i destekleme konusunda demokratlarla cumhuriyetçiler arasında çok bir fark yok. Nüans farklılıklar var. Ee, işte iki devletli çözümü savunan, bunu programına koyan e, demokratların Joe Biden idaresinin e, Aksa Tufanı'ndan bu zamana kadar İsrail'e ne oranda güçlü destek sağladığını tüm dünya yakından gördü. İsrail'e e, siyasi, ekonomik, e, askeri, diplomatik her alanda e, pervasız bir şekilde A B D yönetimi e, destek verdi. E, zaman zaman sureti haktan e, gözükerek işte sivillerin e, korunması, savaş hukuku, insancıl hukuk kurallarına riayet edilmesi e, çağrısı da yapıldı ama perde gerisinde pervasız bir şekilde İsrail saldırganlığını desteklediklerini biliyoruz. Esasen e, Joe Biden başkan yardımcısı iken otuz sekiz milyar dolarlık bir anlaşmayı A B D adına imzalayan aktör İsrail e, A B D savunma anlaşmasını iki bin on altı iki bin yirmi altı yılları arasında bu e, Uygulamaya konuldu. Yılda üç nokta sekiz milyar dolar İsrail'e A B D destek e, veriyor bu anlaşma mucibince. Ayrıca Aksa Tufanı başladığı ilk gün beş milyar dolar, sonra A B D Kongresi'nde biraz gecikmiş olmakla birlikte doksan beş milyar dolarlık bir yardım paketi, bunun yirmi altı milyar doları İsrail'e gitti. Yine arada e, miktarı değişmekle birlikte İsrail saldırganlığını A B D güçlü biçimde destekledi. Şimdi Trump acaba iktidara, dev, iktidarı devralınca, göreve başlayınca bir farklılık olacak mı? Netanyahu evet orada sübjektif bir değerlendirme yaptı. Bu işi bitirin falan derken savaşı bitirinini e, kastettiğini düşünüyorum. Fakat Netanyahu ne gerekiyorsa yapın falan gibi buradan kendince sübjektif bir e, anlam çıkardığı e, anlaşılıyor.